Merhaba, Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumurtalı ıspanak yapacağım. Önce malzemelerimizi görelim. Bir küçük soğanı doğradım. üç tane yumurta, on beş yaprak ıspanağı yıkayıp doğradım. Ee, birazcık zeytinyağı, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da tuz. Önce soğanları tavaya aldım ve pembeleşene kadar biraz kavuracağım. Zeytinyağıyla birlikte kavuracağım. Gördüğünüz gibi soğanları biraz kavurdum. Pembeleştiler. Şimdi ıspanaklarımı koyacağım ve birlikte kavuracağım tekrar. Ispanakları da koydum. Şimdi ıspanaklarla birlikte de kavuracağım. Ispanakları da koyduktan sonra gördüğünüz gibi hepsi kavruluyor. Ispanak çabuk piştiği için çok fazla kavurmaya gerek yok. Bir beş on dakika kavurmak yeterli. Tuzunu ve karabiberini de koydum. İyice karıştırıp bir iki dakika daha kavurup yumurtalarını koyacağım. Tuzunu ve karabiberini de koyduktan sonra ateşi kıstım biraz. Şimdi yumurtasını koyacağım. Ben yumurtasını, üç yumurtayı da çatalla çırptım. Siz arzu ederseniz kaşıkla boşluklar yapıp yumurtayı oraya kırıp ıspanakla yumurtayı da ayırmış olabilirsiniz. Arzuya göre değişir. Ben gördüğünüz gibi yumurtayı her yerine döktüm. Çatalla çırpmıştım zaten. Şimdi kısık ateşte pişireceğim. Evet, gördüğünüz gibi yumurtası da pişti. Bu yemeği pazıyla da yapabilirsiniz. Pazıyla da çok güzel oluyor. Ispanak yerine pazı da kullanabilirsiniz. Ben ıspanağın saplarını ayırdım. Onları da havuçla daha değişik bir yemek yapıyorum. İlerleyen günlerde onları da vereceğim tarifini. Yumurtalı ıspanağım sunuma hazır. Gayet güzel bir koku geliyor yemekten. Bu yemeği kahvaltılarda da kullanabilirsiniz. Kahvaltıda da çok güzel oluyor. Kahvaltıda da yenilebilecek gayet güzel bir yemek. Ninem Kokulu Mutfağımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.